Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizler için Dell server'ımız var. Arkadaşlar Dell server'a ben de yeni mütabık oluyoruz olaya. Ne yapacağımızı tam bilmiyorum. Hasan abi şimdi bana anlatıyor. Server'ımıza disk, işlemci, güç kaynağı ve RAM takviyesi yapacağız arkadaşlar. Server'ın özellikleri açıklamada mevcut olacak. Birlikte başlayalım. Arkadaşlar serverımızın üzerinde 8 GB RAM vardı. Biz 64 GB RAM takviyesi yaptık. 4 tane SAS disk kullandık. 300 GB arkadaşlar. SAS disklerimizi buraya taktık. Bir tane harici güç kaynağı bağladık. Harici işlemci kullanacağız. İkinci işlemcimizin soğutucusu yanlış geldiği için onun montajını yapamıyoruz arkadaşlar. İkinci işlemciyi şu an takmayacağız.
Hı? Ne oluyor?
Çek yapıyor.
Tamam, kontrol ediyor.
BIOS'a girdi.
Disklerin hepsi tamam.
Şeyin dönüşü.
Emrullah beni korkutuyor. Şöyle yakından
Kapağı açınca aslında çalışır da. Çalışmaz mı? Bizimki çalışıyor da ondan.
Öyle mi?
72 GB RAM, DDR4, evet. 1866 MHz.
RAM'ler 2133'tü ama ayarlanıyor mu acaba?
Otomatik optimal sistem.
Ha. İşlemci niye bu hacı?
Arkadaşlar 5 tane SAS disk var cihazımızın üzerinde. Bir tanesi kendi içerisinden çıkan SAS diskimiz. 4 tane de biz daha sonradan SAS disk ekledik. RAID yapılacak arkadaşlar server'a. Biz şu an kurulum yapmıyoruz. Müşteri kurulumunu kendi yapacak. RAID yapısına göre kendisi kurulum esnasında belirlemesi lazım onu. Henüz ikinci işlemciyi takamadık. Soğutucumuz uyumsuz olduğu için arkadaşlar soğutucu bekliyoruz. Arkadaşlar işlemcimiz geldiği zaman takacağız. Daha sonra onu tekrar videoya alabiliriz testini yaparken. Belki o konuda bir şey diyemem. 72 GB RAM elde ettik serverımızda arkadaşlar. İkinci güç kaynağımıza bağladık. İkinci işlemciyi takacağımız için. İşlemci soketi ikinci soket boş. İkinci power'ımız takılı ama güç bağlamadık çünkü ikinci işlemcimiz yok. Birinci işlemciden çalışıyor şu an serverımız. Ve sistem özelliklerini de Hasan Bey sizlere gösterdi. R630 arkadaşlar bir iş istasyonu bu gördüğünüz cihaz. Sormak istediklerinizi yorum altında sorabilirsiniz. Arkadaşlar dün serverımıza işlemci, RAM, güç kaynağı, disk takviyesi yapmıştık Dell marka serverımıza. Soğutucumuz yanlış geldiği için bugün yeni bir soğutucu siparişi verdik. Soğutucumuz geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Beklediğimiz soğutucu ufak bir şey ama bayağı büyük bir kutuda geldi. Biz de çok şaşırdık ilk geldiğinde. Hatta Hasan abi gelir gelmez açıp bakmış. Bu görüntüyü tamamen sizinle paylaşmamı istedi. Sıfırdan açıyorum arkadaşlar. Geldiği şekilde hiçbir şeyini ellemedik. Küçücük bir soğutucuyu nasıl bir kutuya koymuşlar birlikte bakalım. Gördüğünüz gibi bunlar çöp arkadaşlar. İçerisinde boş kızaklar var arkadaşlar. RAM kızakları server için. Bunun içerisinden bir kutu daha çıkıyor arkadaşlar. Ufak. Soğutucumuz büyük ihtimalle bunun içinde.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar soğutucumuz bu. Az önceki kutuyu gördünüz. <laughs> Kutu bu, soğutucu bu arkadaşlar. Ufak bir şey. Böyle olunca pek büyüklüğü anlaşılmadı abi. Şöyle bak mesela. Yani kargo israfı. Hiç gerek yok böyle şeylere lütfen. Arkadaşlar soğutucumuz geldi. Dün işlemcimizi taktıktan sonra geri çıkarmıştık testi için. Şimdi tekrar çalıştıracağız. Arkadaşlar işlemcinin üzerinde ok yönü var bir köşesinde. Aynı şekilde serverımızın anakart üzerinde işlemci soketinin bir köşesinde de ok işaretinden mevcut. Şu an görebiliyorlar mı?
Görünür.
Siz görmüyorsunuz ama orada ok var. Hasan abi yakın çekim yapacak birazdan. Aynı yöne bakarak arkadaşlar işlemcimizi hafif bir şekilde soketin üzerine bırakıyoruz. Bırakacağız. Bıraktık. Evet arkadaşlar işlemcimizi taktık. Soğutucumuzun montajı. Vidaları nerede la Hasan abi?
Şimdi
Neymiş? Arkadaşlar soğutucumuzun altında macun mevcut. Gördüğünüz gibi herhangi bir macun sıkmamıza gerek yok. Direkt fanı oturtturup vidalarını sıkacağız arkadaşlar. Yönü konusunda bir şey söylemek ister misin Hasan abi? Bak şurada bir çıkıntı var.
ben de onu soracaktım.
Burada da bir boşluk var.
Tamam, burada da var çıkıntı.
Buradaki çıkıntı da buradaki boşluğa gelecek. İki tane işlemci taktık arkadaşlar. Bu yüzden iki tane güç kaynağımız var. İki güç kaynağında enerji veriyoruz. Görüntü alabilmek, iki işlemciyi de çalıştırmak için her güç kaynağı ayrı işlemci yuvasını besliyor. 1 ve 2 olarak güç kaynaklarının üzerinde yazıyor arkadaşlar. İkinci işlemci soketimiz şu an benim sağ tarafımda yer alan sokette. Birinci olan da sol tarafta yer alan işlemcimiz. Üzerindeki olan işlemci buydu arkadaşlar. Serverımıza enerjiyi verdik. Şu an sizin için hemen bir çalıştırıp testini yapalım.
Hı.
Daha yüksek duruyor.
Olur ya, sıkıntı olmaz.
Mesela.
Hasan abi, bu server'ı arkadaşlar nerede kullanabilir? Hayatta ne iş yapar? Ne işe yarar? Bu server'a neden ihtiyaç duyulur? Bunları açıklamak ister misin arkadaşlara? Arkadaşlar serverlar genelde şirketler kullanır. Birkaç bilgisayarı aynı düzende çalıştırmaya yarar. Aynı veri alışverişini. Mesela bir programı user'lara dağıtmaya çalışır. Şimdi konuşmaktan anlatmayacağım.
Kesinlikle ama çok sesli geliyor.
Ben bana iki muz verdi sanıyorum ne çocuk? Nasıl sevindim, elim ayağım titriyor. Çocuk olur mu? Hasan abi şimdi bunu silelim. Teşekkür ederim. BIOS'umuza girelim. Ses geliyor mu Hasan abi?
Biraz sesli konuşman gerekebilir ama.
Arkadaşlar serverlar kullanıldıkları alana göre farklılık gösterebiliyor. Web server var mesela. İnternet sağlayıcınızı, internet sitelerinizin verilerini barındırdığı serverlar var. Bu serverlar onlar için de kullanılabilir. Ayrıca serverlar kendi user'larına hitap ederler arkadaşlar. Kendi bağlı oldukları ağ grubu üzerinden user'ların işletim sistemi vesaire, programlar, uygulamalar, veri çekmesi, çalışması, güncellemesi gibi işlemleri server üzerinden yaparlar. Genelde bu tür işlemlerde kullanılıyor arkadaşlar bu serverlar. Gördüğünüz gibi sıralı 2, 4, 6, 7 tane fan var burada arkadaşlar. Bu en ince server 1U olarak geçiyor. Bunun üzerindeki fan yapısı bu. Daha kalın serverlar da var. Daha yüksek,
Bakalım. Üç parmak kalınlığı.
daha fazla fana sahip olan.
Evet.
İki parmak.
Senin iki parmağın kadar.
İşlemci 1 ve işlemci 2. Gördün. Şu an iki işlemcimizi de görüyor. Oyuncu arkadaşların hayatında bu serverlar her zaman yer almıyor arkadaşlar. Bunlar genelde oyun üreticileri kullanıyor. Bunların daha büyükleri, oyun üreticileri, dağıtıcıları, servis sağlayıcıları diyelim biz onlara. İnternet sitelerinin servis sağlayıcıları, onların internet sitelerinin barındırılması vesaire gibi işlemler bu serverlar üzerinde yapılıyor. İşlemci çekirdek sayıları çok yüksek arkadaşlar. Aynı şekilde işlem güçleri de yüksek. Kullanılan disklerin okuma yazma hızları çok yüksek arkadaşlar. SAS disk hızı diyoruz biz bunlara. Zaten göstermiştik onu da. Kullandıkları RAM kapasitesi bir PC'ye göre olabildiğince yüksek arkadaşlar. Çünkü serverlar çok fazla user'a hitap ettiği için çok fazla RAM'e ihtiyaç duyuyorlar işlem yapabilmek için.
384 GB'a kadar RAM desteği var.
380 olabilir abi, oraya kadar gider. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Gerekli açıklamaları yazarsın artık Hasan abi. Arkadaşlar biz bu cihazın sadece donanımsal olarak yükseltmesini yaptık. Kullanması firmaya ait. İstenilen firma kendisi hangi alanda kullanacaksa ona göre belirleyecek. Bizden istenilen RAM yükseltmesi, disk takviyesi, güç kaynağı ve işlemci montajıydı. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Önceki kısmı keseceğim değil mi? Hayvan gibi muz yedim abi.